Herkese hemen selam gençler. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life 2 videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da klasik olarak adam öldüreceğiz. Sonra yaratıklarla kapışacağız, böceklerle kapışacağız ve ne olacak? Galibiyete erişeceğiz. Ben hemen buradan... Ana ne oluyor? Seri başladık. Videonun başında hatırlatıyorum. Kafama vurma. Videonun başında hatırlatacağım, bekle. Hocam videonun başında hatırlatmam lazım. Bana buradan birisi sıkıyor gibi. Kim sıkıyor lan? Aa neyse. Ne diyecektim ben? Videonun başında hatırlatıyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tercihleriniz, fikirleriniz, önerileriniz vesaire için de yorumlar kısmında buluşabiliriz. Teşekkür ederim. Açıklamalar kısmında da bu arada sosyal medya hesaplarım bulunmaktadır. Evet. Artık hızlı bir giriş yapabiliriz kral. Vuramadık. <laughs> Boş artistlik yaptık. Hocam bir çıkar mısın? Biz şimdi ne yapacağız? Bizim... Hop. Nerede lan? Aa, pompacı dayı. Kral sen niye benim arkamdan sağdan soldan bir şey yapıyorsun lan? Ho! Yakala bakalım aslan. Oy vurma vurma vurma. Oğlum ateş ediyor lan. He. Saçmalığa bak, ateş ediyor lan. Nasıl yapar ya bunu? Mermimiz full, hop buradan birazcık. Ya ne güzel armorumuz da fulldü bizim ya. Kral biz bunu, benim bunu şey yapmam lazım mı? Ekarte etmem lazım mı? Galiba lazımmış. Kayseri. Oğlum aynı yollara bir daha geçeceğim değil mi? He, çünkü biz arabamızın başına geleceğiz. Oy az daha düşüyordum. Nerede nerede nerede? Tut bakalım. Aa, mermi kalmadı. Çık lan. Aksiyonlu geçiyor ha. Vallahi suratına boya atarım ha. Ben buraya nereden geldim? Aha. Gel lan buraya eşek kafalı seni. Eşek kafalı seni. Eşek kafalı seni. Ne oldu lan? Hocam can var mıydı ya? Bir de can tazeleyelim. Ben buraya nasıl düştüm ya? Ben buralardan mı geldim buraya? He tamam, tepeye çık. Tepesi yok yolu mu? He, merdiven varmış. Ulan baktığım yerde merdiven var, ben göremiyorum. Oy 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 oy. F6 basalım, çok korktum ben. F6 boşuna basmadım ben. <laughs> Ben biliyorum malımı. Çık abim. Ben şuralardan geçmeyi beceremiyorum diyecektim ki geçtim.
Aa bak burada da roket varmış. Adamlar demiş ki orada beceremezsen biz burada sana biraz daha destek atarız demişler. Hayır. Ayağım kırıldı galiba. Şu an bacağım koptu mesela. Ayağımı kırmadım. Bacağımı koparttım. Evet. Buradan kesin yine yaratıklar çıkar. Oğlum her yerde şey var lan. Koş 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 koş. Merhabalar. Hayır, daha demin orada belirdiler. Niye burada yoklar mesela? Orada olan niye şu an burada değil? Ölmüyordu lan. <laughs> Hey boy. <laughs> Hala zıplamaya çalışıyor eşek kafalı. Hocam. Delirttiniz beni hocam. Gelsenize lan adamsanız he? He? Ben buraya nasıl düştüm oğlum? Alın beni. Benim buraya düşmem mi gerekiyordu bir hatta? Buradan yukarı mı? Ha, yükleniyor diyorsa tamam geri gidiyoruz. O yüzden buradan devam. Aa, kol vardı. Ne yaptın? Beceremedik. Neyse, insan gibi normal düz yoldan gideceğim. Arkamdan bir ayak sesi duydum ama ha. Ben normal şartlarda burayı nasıl bulacaktım? Hı? Oy, gelişine nasıl yapıştırdım ama. Hadi biraz sniper oynayalım ha, ne dersiniz? Aslan parçaları ha? Neredesin? <laughs> Seni bununla öldüreceğim. Kemiklerini parçalarım senin. Senin kemiklerini var ya, senin o kemiğini var ya. Kemiğini var ya. Neyse arkadaşlar, sakiniz. Papatya çayı önermeyiniz. Teşekkür ederim. Ama bu haksızlık. Bana madem canım götürecektin, niye can verdiniz abi ya? Bunları çıkartmasaydın. İyi, çok zevkli değil mi bunlarla oynamak? Bacağına toplatmaya çalışıyorum da olmuyor. Heh. Şu alttaki fazla oldu. Lan şu bacağını bir kaldır be. Aa, bacağı kırıldı. Tek sorun aynen bacağı ya. Şşt, dön bir.
Beni val görse var ya şey yapacak ya. İyi ayağa bak. Oyna oyna. Ben bunu düzelteceğim ya. Oğlum o bacak niye oradan geçmiyor? Bak ayar oldum. Gel lan buraya. Gel buraya. Düzel lan. Bu etki etmiyor mu? Bu eder ama. Vay bacağına patates girsin. Ah ah oldu, oluyor oluyor. <laughs> Becerdim. Bakın. Dur azıcık da buradan. Heh. Tamam. <laughs> Merminin çoğunu buraya harcadık arkadaşlar. Aferin bize. Ama eğlendim ben. Ben eğlendim şahsen. Görüşürüz. Keşke üzerine bir şey bomba falan atacağım. Üstüne attım ha, çaktırmayın. Oğlum. Zıpladığım zaman daha ileri gitmen gerekiyor. FPS oyunun mantığı budur. Alo. Heh şöyle be. Aslan parçası bakayım sana be. <laughs> Bacağından sekti. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Yardırıp gidiyorduk herhalde. F6'ya basalım. Canımız bir tık az olabilir ama biz neyiz? Sümbül Bey'iz. Yorumlarda görüyorum. Sümbül Bey diyorsunuz bana. Teşekkür ederim. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hua! Görev feshedin. <laughs> Neden? Görevin kıtıkanın. Ama üstüme üstüme geliyordu bak. Mesela ben bunlara karşıyım arkadaşlar. Bir şey üstüme üstüme gelirse ben de onun üstüne üstüne giderim. Araba kullanırken de baktım adam dalgın. Yani telefonla falan uğraşıyor, üstüme üstüme geliyor. Ben de inadına onun üstüne üstüne gidiyorum. Güzel bir şey değil. Oğlum bir şey yapmadım ki ben. Görev feshedildi diyor ya. Ne yapayım, arabayı sırtıma mı alayım? Bunu park edecek bir yer var da benim abi. He, turbosu var lan bunun. Ben bu turboyu basmadım ki, doğru. Tamam tamam, alo alo, yavaşla çocuk. Araba çok hızlandı bir anda. Ben turboyu sonradan onu şey yaptı. Burada bir şeyler vardır diye düşünüyorum, yok. Araştıracağım. Evet ben geldim. Ne yaptınız? Hiç de bir şey yokmuş ha.
Geri gidelim o zaman. İnsan şuraya bir Easter egg, ek bir şeyler koyar. Ha, burayı hatırlıyorum gibi gibi. Herhalde yaratıklarla falan kapışacağız değil mi burada? Gerçi kum kampanı. Kum kampanı. <laughs> Konuşamıyorum daha. Evet bak yaratıklar. Aha böcük öldü. Ölsene lan. Hocam biz böyle anlaşmamıştık. Ben bu abla konuştuğum zaman böyle dememişti bana. Arabalara vuruyorum, yaratıklara vuruyorum. Orada güzel loot vardır gibime geliyor. Ben orayı bir araştırayım ya. Oğlum bu Half-Life'da online'da en azından çok güzel bir silah. Ölmüş lan o. Şu an sağdan soldan bir tane çıksa var ya, ödüm bokuma bokum ödüme bir karışır. Üf böyle aha. Bak tam olarak bundan bahsediyordum işte. Ölmedi lan. Ölsene bok. Merhabalar. Ne yaptınız? Kral geç kaldın uçmak için be. Bakın demiştim size özel bir şeyler vardır diye. Ama buradan daha çıkmasın tamam mı? Çok karanlık çünkü şu an. Tamam mı? Çıkmasın. Ana. Ben öldüremiyorum ama yaratıklar içinizden geçiyor. İyi boy. Pumping Show. Eğlenmeye başladık ha. Neyse. Artık görevimize dönebiliriz arkadaşlar. Eğlendik, eğlendik eğleneceğimiz kadar. Artık go! Ya oğlum dümdüz yolda nasıl ben vurabilirim ya? Gerçi karanlık. Aydınlık. Bas oğlum. Loading yaz. Yazsana. Hayırdır lan. Hayırdır. Olay yeri inceleme geldi. Açılın. Bu ne? Aha orada bir şeyler var. Oraya mı gideceğiz acaba?
Onların içinden güzel bir şey çıksa ne güzel olur ha. Şşt, çekemiyorum. Şşt, nereye gidiyorsun? Çık geri çık geri çık. Burada kum böcüğü var. Aha da sıçtık. Sıçmadık sıçmadık, tamam. Bir an toparlayamayacağım sandım. Ben normal yoluma devam ediyorum arkadaşlar ya. Ne işiniz var garip garip detaylarda ya. Ah. Bunu alacağım. Dön bakayım aslan. Aha ev. Yaratıklardansa ben güvenlik. Ben güvenliklerle kapışmayı daha çok seviyorum. Be. <laughs> Dur lan, yapamıyorum. Vuramaz ki. Nereye gidiyorsun lan? Adam beni umursamadı ha. Dalga geçtim diye direkt küstü bok kafa. Ha. Şerefsizler, böyle şeyler yapılır mı burada? Bunu küçük çocuklar izliyor. Tübe tübe. İçeriden ne çıkacak hocam? Ben buradan girebilir miyim? Giremem. Adamlar burayı kırmış zaten. Ben niye oradan uğraşıyorsam? Merhaba. Çıkacak. Ses duydum. Vallahi ses duydum. F6. Ben daha demin ne kırdım lan? Kapıyı kim Lan hayır. Orada bir şey vardı. Yokmuş lan. Şurayı şey sandım ha. Yaratık sandım. Ödüm karıştı. Lan gelsene buraya. <laughs> Ya. Bu kırılmıyor mu abi? Kapağıyla açılmıyor ki. Boş ver o zaman. Ben kapı açılır diye şey ettim. Kapı açılmıyorsa şey etmeye gerek yok. Vallahi bak birisi nefes alıyor bak burada. Kim alıyor lan o nefesi? Ana. Ananın. Biliyordum işte bir şeyler oluyordu. Oğlum. Her şey birbirine girdi. Gir oradan. Git buradan aşağı. He, fazla da canım yakmıyormuş lan, tamam. Ben çok korktuydum da. Aa, kulak kulak oluyor. Burada ne var? Hocam arakata bir şey sıkışmış olabilir mi? Yok, bakamıyoruz. Bakardık da işte uğraşamam şu an. Aşağı inip şu boklarla uğraşacağım.
Hoş. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Yakalıyor la. Gel aslan. Bir. Gel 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 gel. Gel babaya, biz bununla dokla çok yaptık. Gel gel, bir de merdivenden iniyorlar. Oğlum daha yolu tutturamıyorsunuz ki. Ne oldu lan? Ha? Bak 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 bir şeyler yap bakayım ha? Al lan. Seninle oynayacağım biraz. İşte gidiyorum. Patla. Patlamadı. Salaklar sizi. Ben şuna bir daha çıkacağım. Ben şimdi buraya niye geldim? Ben bana hiçbir şeye dokundurtmuyor bu oyunda ya. İki keyfimiz var ya. Ayıptır ya. Kendimizin yaptığı şeyler, kendimizin yapabildiği şeyler daha bence hoş diye düşünüyorum şahsen ben. Fikrimcen. Bir Sümbül atasözü der ki bam! Aa diyemedi. Bam! Aa diyemiyorum. Bam! Arkadaşlar Sümbül atasözü bir şey demiyor. Siz oturun bir freestyle dinleyin. <laughs> Yani. Ne gerek vardı? Diyecektim ki onu vurduktan sonra. Sniper'a gerek yoktur. Ben bir sniper'ım diyecektim. Olmadı. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Oo, hadi bakayım. Hocam yoluma çıkma. Ay geleyim. Hop bir. One there is two. Oh my god. Ne yaptın kral? İçeride bir yerdeydi lan o. FPS oyuncusu olarak size şunu söylemem gerekiyor. Her zaman Glock'unuzun, yani ikinci silahınızın mermisini fullleyin. Tabi. Ne olacağı belli olmuyor. Mesela bak şimdi. Bam! Oğlum bu bomba değil miydi? Yani tüp. Patlaması gerek. Öyle mi kral? Tek sende mi var aslan? Lan ölü arkadaşlarına bile zarar veriyorsun. Ayıp be. Başka yok mu ya? Çok kolay oldu. Ha? Nerede kalmıştık? Mermi toplayalım biraz. Mermi toplayalım biraz. Dubanın başına geliyorum ama. Neredeyim lan? Şşt, ha. Ben bu sefer kimseye asamadım mı burada? <laughs> Ha, buradan çıkılıyormuş. <laughs> Vallahi bu merdivenlerde ya da bende bir şey var ya. Hiçbir şey yok burada. Oğlum az detay koyun şu oyunlara. Lan bırak beni. Siz detay koymuyorsunuz da kendi kendime eğlence yapmaya çalışıyorum. Burası daha hoş. Değil. Burada bakalım kimler var. Duş mu yapıyorsunuz lan şerefsizler. Bu güneşli havada kalorifere ne gerek var ya. Ağzına patates kesin, ödüm koptu. Ödümün kopma sebebi de arkadaşlar yani beklemiyordum. Herkes ölmüştü. Niye şerefsiz saklanıyorsun sen burada? Ben buraya gittim mi daha demin gittim. Benim arabayı bu hale inşallah getirmemişsindir. Getirmiş. Ben mi getirdim lan yoksa bu hale? Evet, bir arkadaş demişti ki beni bırakıyorlardı ya şeyde. Çok eğlenceli lan. Çok oldu <laughs> pardon. Beni bu arabayla ilk tanıştığım yer vardı ya, ilk karşılaştığım, ilk buluştuğum yer ne denirse artık. Orada demiş ki arkadaş. Abi demiş. Gravity Gun silahıyla demiş. Yerledebilirdin onu demiş. Shorts videoma. Bu arada shortsları da atıyorum ben. Herhalde rot balansını bozdum ben bu arabanın. <laughs> Motorun yamuk gidiyor. Neyse ben tabi gittim hayvan gibi bomba attım falan biliyorsunuz. Farkımız tarzımız diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Da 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 da. Burada durursam mı? Ey maşallah diyecektim ki diyemedim. Get. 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 Aha! Rızık zamanı. Hocam, hocam pardon. Rızık dedik de o kadar değil. Oy. Aa, siz Avengers'ta da vardınız. Biliyorum ben sizi gördüm. Bu ne lan? Bu ne? Akü mü tost makinesi mi? Aküye benziyor. Aa! Ne oldu şimdi? Arkadaşlar size bir sürprizim var. B. B. Hocam burada bir tane akü eksikmiş. Onu bana bir gösterebileceğiniz mi be? Heh. Arkamdan birileri bana sıkıyor değil mi? Fuh. Oğlum diri adam sandım bu arada.
Rahat dur lan. Bunlar indirip geri mi gitti lan <laughs> otobüs? Otobüs, otobüs, otobüs. Uçak değil, otobüs. AQ mu bu kral? Bir tane daha mı lazım bize? AQ aranır. Çıkma AQ aranır. Temiz olabilir. İçmişler, içmişler, koymuşlar. Hop, bunu da alalım. Armorlar çok önemli. Ben buraya mı açacağım? He, buraya açmam gerekiyor. Dur. Herhal. Bunlar kırılıyor mu lan? Oha, nasıl gidiyor ses? Buna ateş edildiğine göre bir bokluk var arkadaşlar bunda. Yani var da o bokluğu bakalım bulabilecek miyiz? Neyse zaten videomuz süre bir git lan. Ulan bak ben konuşurken gelmeyeyim bak. Val bak bunu kaç defa konuştum. Videomuzda istediğimiz sürelere gelmiş. O yüzden bence videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Ben zaten o AQ'yu bulmuş olurum herhalde diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim dediğim gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlendirebilmişimdir. Güzel vakit geçirebilmişimdir. Geçirttirebilmişimdir. Eğer öyleyse videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarda da fikirlerinizi, abi teşekkür ederiz, abi sen kimsin, abi üf falan filan yazabilirsiniz. Ayrıca de kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Suck me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.